Ana, kuzum kayboldu. Kuzum kayboldu. Oh, hava çok karışık. Bak kasırga var. Yağmur yağıyor, gök gürlüyor. Gel dönelim oğul, eve gidelim, gel. Buldum, buldum, kuzumu buldum. Derede buldum. Evladım, sel geliyor. Ayhan, Ayhan sel geliyor evladım. Çabuk kaç. Yavrum, yavrumu seller aldı. Ayhan'ım, seller aldı yavrumu. Kurtarın onu.
Bir kuzuda taş
Evladım Ayhan. Yavrum.
dibinde meliyor, Fırkatı da dağı taşı deliyor. Komşular da bulamamış geliyor. Yitirdim yavrumu sel kenarında. Komşular da bulamamış geliyor. Yitirdim yavrumu sel kenarında.
Dağlara saldırdım yavrum, seyikler gibi. Melerim ben sana yavrum, geyikler gibi. <laughs> Ne dereler koydum, ne de taş dibi. Yitirdim Ayhan'ımı sel kenarında. Yavrum.
Dağlara saldırdım meslekler gibi. Melerim yavruma geyikler gibi. Ne dereler koydum ne de taş dibi. Yitirdim yavrumu sel kenarında. Ne dereler koydum ne de taş dibi. Yitirdim yavrumu sel kenarında.
Yavrumun ateşinden nasıl durayım? Yavrum seni nerelerde bulayım? Müjdesine beş yüz altın vereyim. Yitirdim Ayhan'ımı sel kenarında yavrum. Ayhan'ım.
Yavrumun acısından nasıl durayım? Yavrum seni nerelerde bulayım? Müjdesine beş yüz altın vereyim. Yitirdim yavrumu sel kenarında. Müjdesine beş yüz altın vereyim. Yitirdim yavrumu sel kenarında.